Nihal geldi. Bekle. Nasıl olsa çıkacak yukarı. Sakin ol.
Hoş geldin.
Hoş geldin yavrum.
Sait bizi bırakıp kaçtı.
Duyduk. İçimizde yılan beslemişiz ama haberimiz olmamış.
Herkes yukarıda mı?
Evet, salondalar. Gel gel.
Herkes duymuş Sait'i.
Hmm. Sen aradığında yanlarındaydım.
Hilmi Önal'ı boğmak istiyorum artık. Sinirden elim ayağım titredi. Öyle zor geldim ki.
Gel gel.
Behlül nereye gitti?
Bilsem. Apar topar ne olduğumuzu anlayamadık ki. Bindirdi beni arabaya, Sait'in peşinden gitti herhalde. Telefonunu da açmıyor. Babamın da cevap vermemesi garip. Siz hiç konuşabildiniz mi? Aramadı da.
Hayır.
Dün akşamdan beri moraller yerlerde zaten. Bir de Sait üstüne tuz biber oldu. Biliyorsunuz değil mi?
Hmm. Maalesef öğrendim.
Matmazel bu sefer yapmaya çalıştığı korkunç, iğrenç.
Gerçekten öyle.
Ben bunun üzerine bir şey düşünemiyorum artık.
Ee, nerede bu?
İlk önce bana karşı dolduruluyordur aşağıda. Alo.
Amcam buraya gelmiş.
Emin misin?
Telefonun parçaları elimde. Fırlatmış. Kırmış. Evi dağıtmış. Yerle bir etmiş.
Anladım.
Yalnız mıydı, yanında o pislik de var mıydı bilmiyorum.
Hilmi Önal doğruyu söylemiş yani. Dediğini yaptı. Yerle bir etti bizi.
Bihter.
Nihal geldi.
Ne yapacağız?
Babam mı?
Peyker selam söylüyor.
Babamla sen de konuşamadın değil mi?
Abla.
Canım.
Abla neler oluyor?
Ben de anlayamadım ki Bülent'ciğim.
Nasıl kaçtı Sait, anlatsana.
Benzin almamız lazım dedi, durduk. O sırada bir telefon geldi Behlül'e.
Biz aradık.
Koşturmaya başladı, aradı falan. Baktık yok.
Babamı çok merak ediyorum.
Rengim bembeyaz.
Bihter bayıldı bugün.
O Allah'ın cezası telefonda hakaretlerine devam etti. Çıldırttı bizi. Sait'ten de onunla konuştuktan sonra emin olduk zaten.
Adnan onun peşinden gidip başını derde sokacak diye korkuyorum. Hilmi Önal telefonda babanın Riva'ya gittiğini söyledi.
Ne diyorsun?
Hasta adam, hasta.
Hırsız mı girmiş abi?
Çık dışarı.
Kapı baca açıktı hani ters bir durum olmasın diye.
Çık dışarı, çık!
Tamam abi kızma, yardım edeyim diye geldim.
Atla.
Şimdi nereye abi?
İstanbul'a.
Daha oturacak mısınız? Müşteri yok. Hava karardı mı buraya gelen giden olmaz pek. Siz servis bile açtırmadınız. Böyle bir kadehi bile bitiremeyeceksiniz. Benim de burada durmamın bir alemi yok. Kapatıp eve gideyim ben de bari vaktiyle.
Ee, yanlış anladınız. Ben sizi gücendirmek istemedim. İstediğiniz kadar oturun beyim.
Niye kimse aramıyor? Behlül'ü ara.
Açmıyor.
Öf.
Gel biz yukarı çıkalım hadi.
Tamam.
Daha fazla telaşlanmasın diye bir şey söylemedim Bülent'in yanında. Ama ben de olabileceklerden çok korkuyorum. Niye babamı oraya çağırmış ki? Neyi ispatlamaya çalışıyor?
Hiç işte. Bihter, canım, lütfen öyle durma. Biliyorum böyle bir hakarete uğramak hiç kolay bir şey değil. Ama herkes kendini biliyor. O aşağılık adamın da ne mal olduğu belli. Adnan Bey'le hiçbir şekilde baş edemeyeceğini anlayınca